on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bugün gençlik kazandı. İnşallah gelecekte de hep gençlik kazanacak.
Aslında biz çok heyecanlıyız, çok güzel olmuş. Bu kadar güzel bir yerde böyle bir kort yapılması bizi çok mutlu etti.
Muhteşem bir manzara var. Ee, oynamak için can atıyorum.
Haliç'le sporu ve gençleri bir araya getirebildiğimiz çok anlamlı bir gün oldu. Hem de çok böyle yaratıcı ve girişimci bir iş olduğunu da düşünüyorum. Yani neresinden bakarsak bakalım hem İstanbul'a hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok yakışan bir iş oldu.
Burada olduğum için çok mutluyum. Manzara, her şey çok güzel. Kort da aynı şekilde.
Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani müthiş bir atmosfer ve hava var.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na özel olarak kurulan bu platformda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve eşi Dilek İmamoğlu da gençlerle birlikte bir tenis maçı yaptı.
Keyifliydi. Milli sporcularımıza teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. Ee, enerjisi yüksek bir kentteyiz. Onu hissettirelim istedik. Umarım hep enerjisi böyle yukarıda olsun.
Biz bir ay boyunca burayı farklı spor etkinlikleri için kullanıyor olacağız. Bu müjdeyi verebilirim.
on altı milyon için çalışıyoruz.